Ah, geldiniz mi? Merhabalar. Bu videoda düşük mide asidine sahipseniz bunu anlamanın en net belirtilerinden bahsedeceğiz. Bununla ilgili en önemli ipucunu veren şey hazımsızlıktır. Bir şeyler yediğinizde mide ağrısı hissediyorsanız, şişlik hissediyorsanız ve belki de mide bulantısı hissediyorsanız bunun sebebi yiyecekleri midenizde parçalayamıyor olmanızdır. Neden mi? Çünkü yeterince mide asidiniz yoktur. İkincisi bağırsak gazı. Bu noktada şeker alkolleri içeren veya fasulye veya meyve yediğinizde oluşan anlık sıkıntılardan bahsetmiyorum. Her yemek yediğinizde kısa bir süre sonra gazınızın gelmesinden bahsediyorum. Bu, midenizin düşük asitli olduğunun bir diğer göstergesidir. Üçüncüsü, açken hissetmediğiniz ama yemek yedikten sonra oluşan mide ekşimesi. Bunların üçü de mide asidinizin düşük olduğunu gösterecektir. Peki midenizdeki bu asidin görevi nedir? Birinci görevi proteinleri parçalamak, yani bu amino asitler arasındaki bağları parçalamaya başlamaktır. Aslında proteinin tamamını yani %100'ünü parçalayamaz ama bağırsaklarınızdaki enzimlerin yardımıyla bir sonraki aşamaya geçebileceği bir seviyeye getirir. İkinci görevi yediğiniz yiyeceklerdeki patojenleri ve mikropları öldürmektir. Üçüncüsü mineralleri ve hatta B12 vitamininin emilimine yardımcı olmaktır. Şimdi B12 vitamini gastrointestinal kanalda daha az emilir. Ama midenizde B12 vitaminini emmeye yardımcı olan içsel faktörler vardır. Yeterli mide asidine sahip olmamakla ilgili gerçekten tehlikeli olan şeylerden biri de B12'yi emmenize yardımcı olan bu faktörleri salgılayamamanızdır. Buna bağlı olarak pernisiyöz anemi denen bu durum oluşmaya başlar. Pernicious, kademeli ve ince bir yol anlamına gelir. Bu tehlikeli bir durumdur. Çünkü bu anemi oldukça ciddi bir problem haline gelebilir. Ancak sadece bu değil. B12 vitamini eksikliği de kalıcı olabilen bazı ciddi nörolojik yan etkiler yaratabilir. Beyninize bir şey saplanırmış gibi nörolojik türde ağrılardan bahsediyorum. Bu durumda yürüyüşünüz bozulur, dengenizi kaybedersiniz ve periferik nöropatiler kaynaklı çeşitli karıncalanma, uyuşukluk ve yanma ağrısı hissedersiniz. Yani yeterli mide asidiniz olmadığında oldukça ciddi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bir de kapanmayan mide valfi nedeniyle buradan bir şekilde yukarıya doğru asit gelmesi durumu vardır. Buna GORH yani gastroözofajiyal reflü hastalığı denir. Bu genellikle yetersiz mide asidi nedeniyle oluşur. Fakat bu tür reflü, hazımsızlık, gaz ve özellikle mide ekşimesi olduğunda size ne önerirler? Asit önleyici. Bu geçici olarak daha iyi hissetmenizi sağlar. Fakat sonra ertesi gün yemek yediğinizde rahatsızlığınız artarak çoğalır. Ne yazık ki antiasit yani asit önleyici almanın bazı yan etkileri kurtulmaya çalıştığınız rahatsızlıklarla aynı şekilde kendini gösterir. Bu yüzden asit eksikliği ile ilgili anlattığım belirtilerden herhangi birine sahipseniz denemenizi istediğim çok basit bir çözüm var. 2 yemek kaşığı elma sirkesini bir bardak suyla karıştırın.
Yemekten önce için ve bunu düzenli olarak yapmaya başlayın. Ayrıca doğal bir takviye olan betain hidroklorür almalısınız. Bunu toz halinde veya hap olarak alabilirsiniz. Bir süre sonra betain hidroklorürden gelen klorür midenizde hidroklorik asit oluşturmaya başlayacaktır. Tabii ki madde olarak söylemesek de sağlıklı yiyecekler tüketmeniz gerekir. Çünkü mide asidi de diğer besinlerden, özellikle de sodyumdan oluşur. Bu nedenle yararlı seviyede tuz tüketimini ihmal etmemelisiniz. Zamanla birkaç hafta içerisinde kendi hidroklorik asidinizi oluşturmaya başlarsınız. Böylelikle sindirim yeteneğiniz iyileştiğinden bu semptomların kaybolduğunu fark edeceksinizdir. Şimdi bu çözümle ilgili bahsedeceğim son şey, betain hidroklorür hapı alıyorsanız çok asidik olan hidroklorik asidi doğrudan almıyorsunuzdur. Bu haplarla sadece mide asidi oluşturmaya yardımcı olacak temel yapı taşlarını alıyorsunuzdur. Bu nedenle mide asit üretiminiz düzelene kadar yemek yemeden önce düzenli olarak muhtemelen 4, belki 5, hatta 6 tablet almanız gerekebilir. Ancak zamanla hap tablet ihtiyacınız gittikçe azalacaktır. Tavsiyemin aksine alışılagelmiş yöntem olan antiasitleri almaya başlarsanız daha az protein yıkımı gerçekleştirir, daha fazla gaz ve daha fazla mikroba maruz kalırsınız. Bu durumda SIBO adı verilen ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi anlamına gelen bir durum geliştirmeye başlarsınız. Bu da kalın bağırsağınızda olması gereken mikropların artık ince bağırsağınızda olduğu anlamına gelir. Bununla birlikte ince bağırsağa geçen bu mikroplar yüzünden yemek yediğinizde daha fazla gaz problemi, çeşitli sorunlarla karşılaşırsınız. Her neyse, bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü birçok insan düşük mide asidi sorunları yaşamaktadır. Hazımsızlık yaşıyorlar ve gaz problemleri vardır. Ancak aradaki bağlantıyı kuramadıklarından ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bu yüzden umarım bu çözüm önerisi size yardımcı olabilir. Yorumlarınızı aşağıya yazın ve bu tavsiyelerin sizi nasıl etkilediğini bana bildirin. Bu içeriği beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamıza yardımcı olun. Biz de sizi gelecekteki videolardan haberdar edelim.